İkolojik'ten selamlar. Yepyeni bir videoda daha hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Bugün düşük eloda sadece şerif oynuyoruz dostlar. Hazırsanız videoya geçelim.
Bu dünya bizim. Onlara bırakmayacağız.
Yaralı yaralı.
Biri Ben bakarım.
De double door baksın ya. Adamsın lan sen. Kafama smoke geldi lan, ne oluyor?
Evet beyler, A'da var. A.
Gelelim o zaman biz A'ya. Giriyor mu?
Geliyor. 78 52.
Bitson nasıl öldün lan?
Ne? Nasıl vurdu lan? Bu adam bana bir tane mi attı şimdi?
A'da düştü.
Neredeler lan? Aa burada.
Aldım.
Oğlum <laughs> önümde. Diğeri nerede?
Spike sizde, açılmayın ya.
Kanka bu kesin arkadan sızmaya çalışıyor.
AFK adam.
AFK mı lan? Ya oğlum o kadar sağa sola baktık ya. Long var.
C C C.
Şu kurtları bir Spectre ile kırayım da.
O zaman.
Lan girmişler mi?
Sikeceğim Allah Tekte vuracaksın mı? Ha bak bu da vuramıyor.
Yok bir şey.
Bam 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 bam. Bir tane daha mı?
Beyin oradalar, yukarıdalar.
Aa soldaymış lan.
Nereden vurdu yine piç.
Lan.
Kör ahmaklar.
Nerede? Info var mı?
Izdıraba gerek yok.
Bu da öldü. Bir tane daha mı var burada?
Operatörü al istersen Reyna.
Aa şeyde, A'da. Ya bu kesin bir yerde pusuyor ya. <laughs> Ya.
Sage kaldı beni oğlum ya.
Ultisi yok ya.
Biliyorum oğlum, ondan tabii.
Pardon abi.
Oğlum kafama smoke atmayın. Özür dilerim kardeşim. Sana öyle bağırmak istememiştim. Beni affedebilecek misin?
Ulan sen de
Orada feryat çığlıkları atıyordum.
Bakma bak,
Özür dilerim. Canım acıyordu.
Gözlerini kapatalım.
Bunlar A'da.
Allah yardım yardım yardım.
Kanka aslında adamlar pusu çektiler ya. Yoksa alırdım. Ben arkalıyım derken onlar arkaladılar.
Benim geldi, benim geldi. A'da düşman görüldü. Orası
Bir düşman kaldı.
Aldı.
Reyna hadi lan.
Ne görecekler ki?
Aldı aldı.
Saniye.
Tamam orada sıkıştı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Silahı ağzıma soktu ya piç.
Tek tabanca.
Oo.
<laughs>
Mahalle abisi ya, mahalle abisi.
Karşı Reyna Smurf mü ya?
Alayım mı ben de tabanca? Atayım mı tabanca?
Gel sana long'dan orb aldıralım, sen bir cızbız yap.
Sage can versene kanka. Sage. Eyvallah. Kral. Oğlum hepsi ortadalar lan. Yine beni öldürdüler.
Ah.
Ne görecekler ki?
İmdat imdat. Eyvallah.
B B B B B B B. Solunda solunda solunda. Ha orada. Sage orada, dikkatli ol.
Son 30 saniye. Av başladı.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Oğlum bunlar da buldu orada.
Bir düşman kaldı.
E burayı nerede?
Ortada görünüyor.
Tanımıyorum abim. Kendine iyi bak.
Saklanıyor.
Son 10 saniye.
Buradaymış oğlum adam. Oo bir dakika, sende havalı bir şey var. Ne o ne o ne o? Lan biri çaldı.
Ben çaldım kanka.
Kanka alabilir miyim onu? Alabilir miyim onu?
Ama abisiyim ben, alamaz mıyım? Al al gel.
Oğlum ama iste kanka, alayım ben sana. Oğlum çocuğun parası bitti. Cypher istesin, Cypher. Cypher'ın parası mı var?
Yok, sorun değil.
Ha.
Birisinin tabancası bana geldi ama.
Flash atacak.
Kanka sizin için attım kendimi.
Adamsın lan. Heaven'da var.
Duman indi. Spike'ı yerleştir.
Ah be tatlım.
Ama olmuyor beyler böyle. Siz oyunu bitirdiniz.
Nerede? Heaven'da.
İşte bu.
O da öldü.
Ne görecekler ki?
Koşun. Şimdi smoke'ları düş oğlum şimdi. Kanka.
Ha, gir gir. Ananı sikeyim.
Öldü o, tamam öldü o. Al silahını, silahınız yoksa. Bak arkada gelebilir. Arkada gelebilir. Çok tehlikeli.
Ben bakıyorum lan, ben bakıyorum.
Birim sen nerelisin lan?
Ölürsem direkt beni alır.
Ben mi? Malatyalıyım.
Ha, iki arka. Malatyalıların ortak özelliği hepsinin Malatyalı olmasıdır.
Arkadan gel, arkadan. Sage kal orada, Sage oradan gelecek.
Geber. Bir düşman kaldı.
Malatyalıların ortak özel... Biliyor musun kanka o şarkıyı?
Bilmez olaydım.
<laughs> Oğlum adam kayısının üzerinde uçuyor lan. Dünyanın en orijinal içeriği, yemin ederim bak müthiş amına koyayım.
Siz nerelisiniz?
Gözlerini kapatalım.
Sağda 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 sağda.
Spike A'da düştü.
Aa çaldı lan.
Ya.
Aga flash flash var mı? Wall var mı? Bir şey var mı? Uç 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 uç. Let's go let's go. Onu da vurdum. Let's go. İzimi nereden buluyorsun?
Spike yeri ben kaçar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Feda ettim.
Pisine öldüm ha. Harbi pisi pisine öldüm amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Solun. Beni arkandan vurdu ama Reyna.
Tek tabanca.
<laughs> Malatyalı. Sana bak Phantom aldım sana. Phantom para harcama, sen sevmezsin para harcamayı, gel.
Bir de sen de şerif isteyen.
Tamam ben hepinizi aldım. Hepinizi aldım ben.
Ne görecekler? Av başladı.
Aa. Ya.
Baba Vandal isteyen var mı? Elimde fazla var. Deli Pop cüzi bir miktara satarım.
Bakalım.
Gel gel, o sana yakışmamış. Gel Cypher gel buraya, o sana yakışmamış, bunu al. Aa adamlar bitti.
Bir düşman kaldı.
Vur.
Allah.
Bak ben dedim. Ben dedim.
Kazandı.
Ellerinize sağlık. Aga selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz ya?
Oyun oynuyoruz ya. Sen ne yapıyorsun ya?
Ben de oyun oynuyorum ya kral ya.
Allah'ım la.
Tesadüfe bak ya. Ne bir
Nasıl denk geldik oğlum, biz ikimiz oyun oynuyoruz.
Ne bileyim kanka, ben de oyun oynuyorum şimdi, böyle bir aklıma takıldı yani. Siz emin misiniz oyun oynadığınıza?
Siktir lan başım.
Aga A da boş.
Arkada arkada Reyna.
<laughs> Burada bir tane daha var değil mi? Aa niye böyle oldu lan? Ama heal da alamıyoruz.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum zıplayarak çıktı ya. Oy! Gel pikle. Ah vuramadım onu. Hadi pikle, bir daha pikle. Lan.
Öyle hoş.
<laughs> Sen de yat. A boş, A boş, gelin A'ya.
Spike'ımız düştü. Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Nerede o çocuk ya? B'ye mi gidiyorsun? Aha burada. E bu da öldü. Let's go. Güzel. Şimdi heal'ımızı milimizi de alırsak.
Yok bir şey.
<laughs> Oğlum kıyamam, nereye bakıyor? A yine boş.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler ki?
Lan mermim bitti. Zıplayıver çekirge, zıplayıver çekirge.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Oğlum Marshall isteyen var mı? Arkadaşlar adamlar A side'ı savunmuyor. Gelin. Ha, vallahi
Tamam.
Orada.
burada falan duruyorlar manyaklar.
Hızlı hızlı. Bakın şimdi.
Gözlerini
Hadi hadi hadi.
Av başladı. Ne görecekler ki?
Bir düşman kaldı.
Bam! Oğlum ne fake'ler make'ler, ben bunları yer miyim kardeşim, ben bunları yer miyim ya? Hadi let's go takım. Plat mı? Oğlum biz Platilo'da mıyız?
Tabii.
Nasıl lan, benim char silver?
Enayi.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler ki?
Aa 127'ymiş lan ya.
Kaybol.
Bir düşman kaldı. Saldıranlar kazandı.
Arkadaşlar bu videonun da sonu bu kadardı. Bir beğeni bir de yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.